Yeni yıl yaklaşırken Steam kış indirimleri de başladı arkadaşlar. Bu kış indirimlerinde dikkat etmemiz gereken şey, artık indirim olduğu zaman fiyatlar asla bu seviyelere gelmeyecek. Onun için inceleyip sık dokuyup artık oynamak istediğimiz bütün oyunları seçmemiz gerekiyor. Ve ben seçtim. İşte sizinle birkaç oyunu paylaşacağım. Ses kayıt alıyorken seçtim derken sıçtım gibi çıkmış ama gerçekten bir oyunu seçerken sıçmışım. Epic Games hesabımda olan In Sound Mind oyununu tekrar almışım Steam hesabıma. Onu zaten video içeriğinde göreceksiniz. Bir de arkadaşlar gerçekten bu indirimleri kaçırmamanız gerekiyor. Az çok demeden oynamak istediğiniz ve paranızı sokağa atmadan gerçekten oynayabileceğiniz oyunları almanız önemli. Ben beni eğlendirebilecek oyunları seçtim. Yani küçük yapım olabilirler ama eğlence dozu aşırı yüksek oyunlar bunlar. Siz de seçerken oyunlarınızı bu kriterleri göz önüne alın ve çok para harcamadan eğlenebileceğiniz seviyedeki oyunları seçin. İkinci Dünya Savaşı temalı oyun, tank, tüfek, bomba ve sniper, ne ararsanız var bu oyunda. Taktik ağırlıklı strateji unsurunu ön plana çıkartarak sizlere bol düşünmeli, çok eğlenmeli bir deneyim sunuyor. Oyunun 1,5 lira olması bende, ben bu parayı yerde görsem almam ya, bu oyunu niye almayayım hissi yarattı. Yani 1,5 liraya su alamıyoruz artık, değil mi? Marka ismi olarak hepimizin zihninde farklı konumlanan Lego, video oyun serileriyle yine rakiplerine göre ayrı bir alanda konumlanıyor. Batman serisiyle çocuk oyunu gibi görünen ve yetişkin gamerların burun kıvırdığı bu leziz eğlenceli oyunu ben de denemek istedim. 7,5 liralık fiyatı ile de düşünmeden sepete yolladım. Bu arada oyunun seslendirmeleri çok övülüyor. Bakacağız artık. Hani Türkçe'de bir deyim vardır ya, ortalığın bilmem nesini bilmem ne yaptın diye. İşte bu oyunun adı İngilizce'de de o anlama geliyor. Ortalık 56 oluyor ve siz eğleniyorsunuz. Düşünsenize, işten okuldan sinirli bir halde geliyorsunuz. Siniriniz de geçmiyor. Ne yapacaksınız? Tabii ki bu oyunu açacaksınız. Yani ben öyle yapacağım artık. Hem eğlenceli hem vurmalı kırmalı hem de indirimde. Nasıl almayayım? Zombiler ile her anda amansız bir mücadeleye girmek istedim ve bu oyuna sardım. Dying Light 2'yi hala oynamadım ve oyuna balıklama atlamamak için ilk oyun ile temelimi sağlam atmayı düşünüyorum. Oyun içinde görevlerin oldukça korkutucu olduğunu belirten yorumları okudukça hafif bir tırsmadım değil yani. Hele bir de gece ve gündüz arasındaki farkın oldukça etkili olduğu ve gece temasında oynayanların 3.5 attığını duydukça oyuna olan heyecanım arttı. Steam hesabımda olan Half-Life'ı hiç oynamadım. Grafikleri açısından açıkçası hiç yaklaşmak istemedim. Şimdi yenilenmiş grafikleriyle ve Valve'ın yapmadığı, başkalarının yaptığı Black Mesa'yı denemek istiyorum. Yenilenmiş grafikleriyle bana ilk zamanki heyecanı yaşatacağına inanıyorum.
İnsanın bir sanatsal tarafı var ve sanat özünde insan ruhunu beslediği için hayat koşuşturması içinde bizim ruhumuzun bu tarafını besleyen kitap, müzik, film, dizi ve oyun gibi yapımlara daha bir fazla kendimizi kaptırabiliyoruz. Görsel teması ile sunduğu şölen bir yana müzikleriyle oyun içinde bize duygu zenginliği yaşatan bu oyun bir 2D Souls-like oyunu. Evet, yanlış duymadınız. Bu oyun Dark Souls'un 2D versiyonu. Size görsel ve işitsel olarak kendinizi ne kadar sakinleştirmeye çalışsanız da oyun zorluğu ile sizi çileden çıkartabilir. Bu oyunu aldım. Eğer videoyu izliyorsanız ve oyunu almaya karar verirseniz ben sorumlu kalmam. Türkiye'nin dört bir yanında benim tavsiyemle Hollow Knight oynayıp bana küfreden ve beni küfürle anan insanların olmasını istemem. Bu hayatta isteyebileceğim en son şey. Ya ben bu oyunu sonunda satın aldım ya, artık ölsem de gam yemem. Yaklaşık 2 senedir istek listemde ve sepet aşamasına geçtiğim zaman inceleyip sık dokuduğum için hep son anda vazgeçiyordum. Nihayet artık Steam kütüphanemde. Owlboy yapımcılar bu oyunu çıkarmak için tam 9 sene harcamışlar. Bakalım ortaya 9 senelik bir yapıt çıkmış mı? Abi şimdi bir ritim oyunu düşünün. Düşündünüz mü? Şimdi FPS oyunu düşünün. Evet, şimdi bu ikisini birleştirin. Evet, Bullets Per Minute oyununda düşmanlarınızı öldürüyorken sizin arka planda çalan müziği silahın ateşlenmesiyle eşlik etmeniz gerekiyor. Biraz kafa karıştırıcı gibi oldu değil mi? O zaman biraz daha kafanızı karıştırayım. Silah ateşlerken merminiz bitti değil mi? İşte bunu da ritim ile değiştirmeniz gerekiyor. Hatta dash'i bile ritim ile atıyorsunuz. Dikkat! Oyun yüksek derecede hız içerir. In Sound Mind. Bu oyun benim Epic Games hesabımda varmış ve hiç kontrol etmeden satın almışım. Aslında oyunu iade etmeyi düşündüm. Ancak şimdi bu oyunu ben iade edersem Epic Games hesabımda da bir köşede kalacağı için oynamak için hep aklımda olacak ve ön plana çıkacak. Belki bu şekilde oynarım bunu. Tsubasa, bu oyunu geçen sene almak istedim ama indirimde bile fiyatı bana çok yüksek gelmişti. Bu sene bildiğiniz malum olaylardan dolayı fiyatı acayip yükselir diye dayanamadım ve aldım. Futbol oyunları ile eskiden oldukça fazla zaman geçirirdim ve artık sıradan futbol oyunları beni sarmıyor. Ama Tsubasa oyunu farklı benim için. Hem çocukluğumun çizgi filmi hem de aksiyon futbol oyunu. Kaçmaz. Fury Unleashed. Fury Unleashed her öldürmede kombonu arttırdığınız combo odaklı bir roguelike aksiyon platform oyunu. Roguelike oyunları severim. Zaten bu oyuna öncelik vermemin sebebi de bu türünün özelliği oldu. Daha yeni Türkçe sürümü çıkmış bu oyunu bilmeyen yoktur sanırım. Rol yapma oyunları içerisinde kendisine ayrı yer edinmiş ve sayılı oyunlardan olan Disco Elysium hem fiyatı hem de Türkçe'ye verdiği önemden dolayı benim ilgimi cezbetti. Cuphead oyununu hem oynayamıyorum hem de çok seviyorum. Bu halimi perçinlemek için bu indirim döneminde DLC'sini de aldım. Pişman mıyım? Kesinlikle hayır.
Abi şimdi bir ritim oyunu düşünün. Düşündünüz mü? Şimdi FPS oyunu düşünün. Evet, şimdi bu ikisini birleştirin. Evet, Bullets Per Minute oyununda düşmanlarınızı öldürüyorken sizin arka planda çalan müziği silahın ateşlenmesiyle eşlik etmeniz gerekiyor. Biraz kafa karıştırıcı gibi oldu değil mi? O zaman biraz daha kafanızı karıştırayım. Silah ateşlerken merminiz bitti değil mi? İşte bunu da ritim ile değiştirmeniz gerekiyor. Hatta dash'i bile ritim ile atıyorsunuz. Dikkat! Oyun yüksek derecede hız içerir. Brotato oyunu bir ara YouTuber'ların sardığı bir oyundu. Bir ara dediğime bakmayın, bundan birkaç ay önce. Çünkü oyun 27 Eylül 2022'de çıktı. Oyunu 1-2 el atmak için başlayanlar yaklaşık 1-2 saat oynuyormuş. Bakalım bende nasıl olacak.